Bugün cumartesi.
Evet.
Bak sadece kuaförün kompresör sesi var sokakta. Başka hiçbir şey yok. Normalde böyle olmuyordu. Olmaması da lazımdı. Ama böyle.
Sıfır otomobil fiyatları sürekli olarak artıyor. Üstelik araç bulmakta ayrı bir dert.
Sıfır araç bulmak bir şans. Birçok kişi aylar sonra teslim edilecek araçlar için sıraya giriyor.
Hal böyle olunca diğer seçenek ikinci el araçlar. Ancak son bir yılda onların da fiyatı yüzde seksen oranında arttı.
Geçen yıl dört yüz bin T L değerindeki bir aracı bu sene yedi yüz elli sekiz yüz bin liradan aşağıya bulunamıyor.
Özellikle bayilerden arabalar el altından satılıyor.
Piyasanın durgunluğu mevcuttaki stoktaki arabalar. Herkes e, stoktaki arabalarını çıkartınca araba alımının ihtiyaç haline geri dönmesi, yani stoktan daha çok, yatırımdan daha çok ihtiyaç haline geri dönmesi işi durdurdu. Çünkü stokta çok fazla araba var. Vatandaşın elinde, galericinin elinde, herkesin elinde çok fazla araba var.
Piyasalar iki aydan beri çok kırık. Eskiden e, bundan birkaç sene önce cumartesi günleri, pazar günleri dahi burada müşterimiz olurdu, müşteriler olurdu. Ama şu an gördüğünüz gibi caddeye bakın, bütün sokaklar bomboş. Burada şu an işler potansiyel düştü yani. yüzde seksen düştü.
İlla ki bir yerde duracaktı yani bu piyasa. Yani belliydi yani bu gidişatın böyle olacağı.
üç ay önceye kadar olan piyasanın canlılığı şundan kaynaklaşıyordu abi. Bayilerin araba vermemesinden, el altından araba satmalarından bize müracaat ediliyordu ve ikinci elde güzel canlılık vardı.
Yok yok, şu an hiçbir şey belli değil. Gidin abi, burada bir dünya esnaf var. Burası galerici sitesi. Herkese sorun. Adamlarda aylardan beri bir tane satış yok. Yok kardeşim, durdu satışlar. Bıçak gibi kesti abi. Önceden mesela burada insan yığını oluyordu değil mi abi? Geliyorlardı, gidiyorlardı işte. Soran oluyordu. Adam eşini alıyor, çocuğunu alıyor, geliyor gidiyor. Şu an öyle bir şey yok abi. Telefonlarımız çalmıyor.
Çözüm olarak yetki belgelerinin artık işleve başlaması lazım. Yani bu işi profesyonellerin yapıp diğerlerinin bu işin dışında kalması lazım. Yani vergi levhasına her oto alım satımını işletenlerin bu işi yapmaması lazım. Bu işi yetki belgesi elinde yoksa devletin bu kişilerin önünü kesmesi lazım. Keseceğiz diye bize söz verildi ama kesmiyorlar. Hala devam ediyor. Şimdi bu yanlış bir clause ama işte bu yanlış clause'u vatandaş şu anda daha hala anlayamıyor. Yatırımmış gibi görüyor. İşte üç milyon liraya araba alıyorlar. üç ay sonra, dört ay sonra maalesef hem enflasyon hem döviz endeksli olarak arabanın sıfırı üç buçuk milyon liraya çıkıyor. Adam da diyor ki ya üç milyon almıştım artık diyor üç buçuk milyon lira. Öyle görüyor ama bilmiyor ki yani oradaki parasını işte bir gayrimenkule de yatırmış olsa, farklı bir yatırım aracına da yatırmış olsa bu kazancı sağlayacak. Yani otomotiv de dolaylı olarak bu kadar yükselmeyecek. Bunu yapmayınca vatandaş arabaya yönelince ne oldu? Bayide üç milyon lira olan araba piyasada üç buçuk milyon liraya satıldı.
Ben internette öğretmenden transporter ilanı gördüm. beş artı bir transporter öğretmen ne yapsın? beş artı bir transporterın öğretmende ne işi var? Mantıken. Ticari bir araba yani. Adamın herhangi bir ticari işletmesi yok. Bir şeysi yok. Ticari bir araba almış. Niye almış? Diyor ki ben bu arabayı sekiz yüz bin liraya bayiden bitirdim. Olmayan bir araba. Yok satan bir araba. sekiz yüz bin liraya bayiden alıyor. O dönemlerde işte şimdiki gibi ilan sitelerinde de herhangi bir yasak veya işte bir yaptırım olmadığı için dokuz yüz bin liraya ilana koyuyor. Keza ihtiyacı olan nalburdu, marketti, manavdı, o arabaya ihtiyacı olan, transporter'a ihtiyacı olan adam da ben bunu üç ay bekleyemem. Zaten diyor fiyatlar yükseliyor. Hem döviz endeksli hem enflasyondan dolayı. Ben diyor gideyim bu arabayı alayım. E sekiz yüz bin lira olan arabayı dokuz yüz alıyor. İhtiyacı hiç olmayan öğretmen aradan yüz bin lira para kazanıyor. Yani ben öğretmenliği oradaki ilanla baz alarak söyledim. Yoksa sadece öğretmenlerimize söylenmiş bir laf yok yani.
Tamirci bile araba satıyor. Dediğin gibi kasap araba satıyor, marketçi, bakkal araba satıyor kardeş.
Biz nasıl geçiyor günümüz? Ya bizimki her, her zamanki gibi abicim. Yani gelip dükkan açmak, temizliğini yapmak, çayımızı demlemek, müşteriyi beklemek, araçları temizleyip müşterimizi beklemek.
beş tane, altı tane çalışan elemanımız var yani. Bunları iş yok diye gönderemiyorsun da. Çünkü yirmi sene, biraz önceki arkadaşım Ahmet yirmi senedir benim yanımda kardeş. İş yok diye ben bu adamı gönderemem ki.
Fiyatlar zaten bir yüzde on beş geriledi. Ama bundan sonrasında fiyatlar düşer mi dersen çok beklemiyorum. Ufak tefek düşüşler olur, anlık kırılmalar olur. Dönem sonu faiz ödemeleri var. Birçok kredi çeken arkadaşımız var. Burada esnaf olanlar da var. İşte üç aydan üç aya faizleri dönüyor. O dönem sonu faiz ödemelerinde bankadan kredi çekenler birçok firma o kredi paralarını eğer ödeyemezlerse, dönem sonu faizlerini ödeyemezlerse ne yapacaklar? Malını bozduracak. O döneme kadar işte böyle anlık ufak tefek düşüşler, çıkışlar olur.
Abi çat diye olmadı. Zaten bu belliydi. Anladın mı? Yani bu serüven bu şekilde gitmezdi abi. Artış artış artış. Nereye kadar artış? yüz milyarlık araba oldu iki milyon kardeşim. Ya bu nereye kadar gidebilir mesela? Atıyorum on milyon mu olacak? yirmi milyon mu olacak?
Cumartesi günü sattığımız araçların satışını vermek için yeri geldiği zaman pazartesi günleri yemek dahi yemezdik yani o yoğunluktan. Ama şimdi maalesef sabah saat onda geliyoruz, on buçukta işe geliyoruz, işler yok diye. Tabii ki dükkanımız açık, personelimiz geliyor ama e bizde şevk kalmadı. Akşam da dört buçukta, beşte en geç gidiyoruz.
Hafta içi notere bir işim vardı. Gittim noterde sadece bir tek ben vardım. Ve iki noterimiz vardı Otocenter'da. Biri şurada altmış beş, biri aşağıda yirmi dört. İkisi de full çakıyordu. Şu anda ikisinde de gittiğin zaman ya bir kişi ya iki kişi ve yedi sekiz çalıştığı halde çoğu da eleman çıkartmaya başladı. Düşün bir kasiyerde iki kişi oluyordu. Şu anda teke düşürmüşler. İşlem yapan vatandaşlar beş altı kişiydi. Şu anda dört kişi. Ya izin veriyor işte ya yeni olan elemanı çıkarttırıyor. Yani böyle giderse Allah'ın izniyle inşallah yılbaşına kadar yani düşünüyoruz, yılbaşından sonra açılacağını düşünüyoruz.
Planımız şu an yok. Yani dediğim gibi önümüzde görmüyoruz. Araba alıp satımda yani aslında durdu diyebilirim. Araç da almıyoruz. Çünkü artık yani araba geliyor ama bize. Abi alsam ne olacak? Aldım bu sefer zarar mı edeceğim, kar mı edeceğim? Bu araba satar mı bu rakama, satmaz mı? Şu an esnaf kan ağlıyor ya. Net yani. Esnaf şu an kan ağlıyor abi.
Bu bir yerde bayilerden de kaynaklandı. Vatandaşlar araba aldılar. Arabaları sakladılar. Bizler buradan araba çekemedik. Yalnız usta araba değil. Biz burada ticari taksiye de çalışıyoruz. Ticari taksilerde dahi sıkıntı yaşıyoruz yani.
Burada aşağıda fotoğraf stüdyosu var. Oraya indim bir gün. Bir çocuk gelmiş, araba getirmiş. Sohbet ediyoruz orada. on iki tane arabası var. Bir sitede oturuyor. Sitenin otoparkına çekmiş. Elektrik yok, su yok, kira yok, eleman yok, stopaj yok, hiçbir şey yok. Adam oturduğu evde oturduğu yerden annesinin adına, teyzesinin adına, halasının adına, bilmem nenin adına araba alıp satıyor ve para kazanıyor. Ve bu adam benimle aynı kefeye konuluyor. Ya daha doğrusu ben bu adamla aynı kefeye konuluyorum. Yani pozisyona bakar mısın? Burada kira ödüyorum, işçi çalıştırıyorum, stopaj ödüyorum, S S K ödüyorum. Her sattığım araç başına vergi ödüyorum. Bu adamın devlete hiçbir katkısı yok ve devlet bu adamları biliyor. Nasıl biliyor? Çünkü vekaletten bu adamlar satışlar yapıyorlar ve buna engel olmuyorlar. Bu adam şimdi on tane vekalet toplamış olsa üç araba satışından, bundan önceki kanunda üç arabaydı. üç araba satışından otuz araba yapar. Bir sene zaten otuz tane araba sattığı zaman vergisiz, bilmem nesiz, götürüsüz bu adam zengin oluyor. Bunu gören de bunun kuzeni diyor ki ya ben de yaparım. Bunu gören işte onların mahallesindeki bakkal diyor ki ya ben de yaparım.
De hiç ilgisi olmayan kişiler gidip sıfır araca yazıldı, aldı. El altından sattı. Ama bunu çok yapan oldu. Tanıdıklarında dahi yani ihtiyacı olmayanlar bile yazıldı ve yazılanlar da çıktı yani aldılar. Bir sefer onlar satmaya başladı.
Şu an için önümüzü bile dahi göremiyoruz yani. Ne olacak, ne gidecek.
Kredi olayında yani bu benim tabii nacizane düşüncem. Ben bir ekonomist değilim. Çok da anlamam bu işlerden ama faizin yüksek olması tamam genel manada ülke ekonomisine ileride katkı sağlar sağlamaz bunu bilmiyorum. Ama benim şu kısa süreçte göreceğim şey vatandaş şu anda parasını çekiyor ve faize yatırıyor. Dolayısıyla da piyasada daha sonrasında bu iş işsizlik, dükkan kapatmalar ve benzeri bunun gibi şeylere giderek büyüyecek. Tekstilci arkadaşım var. otuz kişiye çalıştırıyor yanında. Diyor ki Hasan yoruldum. Atölyeyi diyor devredeceğim. Paramı diyor cebime alacağım. Parayı diyor yatıracağım bankaya. Daha diyor bu işi yapmayacağım. dört tane de arabası var. Biz satacağız arabalarını. Yapmayacağım bu işi. Niye yapmayacaksın abi? Ya diyor faiz çok yüksek. E biz diyor e, yurt dışından diyor parayı alana kadar diyor kırk beş gün iki ay geçiyor diyor. E iki ayda diyor parayı alana kadar ben kumaş alacağım diyor. E kumaşa bankada faiz ödüyorum diyor. İşte işçiye para vereceğim diyor. Param yok cebimde diyor. Bankadan diyor kredi çekip işçinin parasını veriyorum, buna faiz ödüyorum diyor. E dolaylı olarak şu anda bu adam kapatıyor.
yirmi kişi çalıştırıyor yanında. yirmi kişi demek yirmi tane aile demek. Yani bu adam kapatacağım diyor. Faizin yüksek olması bana sorarsan piyasada bunları çok etkiler.
Şimdi faizler yüksek. Şimdi bugün plakayı ben bir ay önce altı bin dokuz yüz altmış bin lira plaka sattık kardeşim. Bir ay oldu daha. E bugün plaka altı bin iki yüz liraya, iki yüz elli liraya biz alıyoruz mesela plakayı. E biz de satıyoruz üç yüze, üç yüz elliye. Bir ay geçmiş plaka geri gelmiş. Bugün altı buçuk milyara bankaya, yedi milyona bankaya verse iki yüz iki yüz elli milyon lira her ay para alıyor abi. Niye bağlasın ki? Çok güzel para kalıyor ne vadeden. Bağlamıyor. Onun için plakada gevşiyor mesela.
Abi piyasanın yükselmesinden kimse memnun değil. Yani ben açıkçası ben bir esnaf olarak ben memnun değilim. Diyeceksin ki niye? Abi biz önceden mesela yüz elli milyara aldığımız lüks bir arabayı şu an mesela iki milyon, bir buçuk milyon değerinde rakamlar ödeyerekten o arabaları almaya çalışıyoruz. E haliyle zaten ortalığı da görüyorsun, kimse artık lükse de kaçamıyor. Lüks arabaya da binemiyor. Fiyatlar düşsün bence, eski haline de gelsin. İyi olur abi, ne olacak yani, kaç para burada zarar ederiz ki? Ne olabilir yani? Zaten yükseldi, burada herkes ekmeğini yedi bu iş. Açık yani bu. Herkes burada ekmeğini yedi. üç yüz milyarlık arabaya bir milyon istediler. Düşsün abi, herkes güzel arabaya binsin. İnsanoğlu her şeyin en iyisini hak ediyor ya bence. Yani benim düşüncem öyle abi. Bilmiyorum artık.
Devlet bize vermiş olduğu sözü tutsun, bu iş çözülür. Yani bize vermiş olduğu söz ne? Bize yetki belgesi aldırdı. Bu yetki belgelerini devreye soksun. Bak benim yanımda burada üç tane personel çalışıyor. Babam benim altmış beş yaşında Giresun şubede duruyor. Ona bile ben yetki belgesi aldırdım. Devlet bize bunu zorunlu tutacak, bizi koruyacak, bu işi profesyoneller yapacak, alsatçılar bu işin içerisine giremeyecek diye biz yetki belgeleri aldık. Derslere gittik ya, çalıştık biz bunların her birisinin peşinde koşturduk. Babam üç kere girdi sınava. Üçüncüde aldık en son babamın belgesini. Ben şimdi yetki belgemi almışım. Kira ödüyorum. Stopaj ödüyorum. S S K'lı çalışanlarım var. Ama adam orada hiçbir şey yok. Yetki belgesi yok. Hiçbir şeysi yok. Ve devlet bunları bildiği halde hiçbir yol izlemiyor. Yetki belgesini aktif etsinler. Bu iş çözülür. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Dayanabildiğimiz yere kadar dayanacağız. İnşallah açılacak piyasa. Hep umudumuz o yani. Umudumuz o.
Mercedes'in kamyonunu biz üretiyoruz. Burada üretiliyor. Ama Mercedes'in kamyonunu, burada üretilen kamyonu tırcı alabilmek için üç buçuk ay, dört ay sıra bekliyor. Ya bu araba burada üretiliyor. Her şey burada. E niye bize vermiyorsunuz? Vermiyoruz. Veremiyoruz.